Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator oyununda bir bug'ı arkadaşlar size göstereceğim. İnternet Cafe Simulator oynayacaktım videosunu çekmek için. Ondan sonra mükemmel bir şekilde her yer şu an açık gözüküyor ama her yer açık değil. Evet. Giremiyorum. Görüyorsun. Arkadaşlar olan şey, hırsız girdi, tamam mı?
Tamam baba.
Hırsız geldi, hırsızı vurdum. Ondan sonra şurada makine vardı. Makineyi içeriye koydum. Makineyi içeri koyduktan sonra makine altında bir yana spamlandı, beni çatıya çıkardı. Bildiğiniz arkadaşlar çatıdan her şey gözüküyordu. Keşke oralara çekseydim falan da. İşte arkadaşlar çatıdan buraya atladım şu gördüğünüz yerden ve burada kaldım. Oyunu yapımcılarına sesleniyorum, bu öyle bir bug var, düzeltirseniz sevinirim de. Ne yapacağım lan ben burada, nasıl geri geleceğim?
Ne bileyim abi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu böyle bir bug'dı, size göstermek istedim. Selamünaleyküm dayı, parasını verdin mi? Parasını vermeyi unutma bak. Bak o kim lan? Adam gelmiş bakıyor. Bak parasını ver. Bak bakıyorum sana, tamam mı? Bak vereceksin sen o parayı. <gasps> Şerefsiz vermedi parayı, görüyorsunuz değil mi? Ahlaksız herif.
Vatan haini!
Kaldım ben burada şeyim diye vermedi parayı. Utanmaz herif. Ay, aklanmaz, aylanmaz herif. Yani arkadaşlar buradan <laughs> çıkamıyorum gördüğünüz gibi. Şuradan falan dene... Bir dakika lan. Şuraya çıkabiliyor muyum? I Çıkılmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burada kaldım. Ee, hemen ana menüye dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir baktı. Şurada güzel bir şeyler var mı? Yokmuş, tamam. Ee, şu gördüğünüz çatıya arkadaşlar çıkmıştım. İşte çok garip bir şekilde şu makineden sekip çıkmıştım. Ne oldu lan? Lan makine gitti. Oğlum makine nereye gitti lan? Arkadaşlar bug'ı deneyeyim derken makine gitti. Dur bir dakika, aç, aç bilgisayarı çabuk aç. O mekanı aldık, şurayı da alalım da. Bir kesini alalım. Hemen bakalım oraya gelmiş mi bizim makine? Evet, buraya gelmiş. İşte arkadaşlar orada denerken olmuştu öyle garip bir olay. Dediğim gibi arkadaşlar bakın benim kafamda böyle, ben şey yaptım. İlk başta arkadaşlar en iyi eşyaları aldım falan, böyle <laughs> sıkıştım kaldım. İnternet Cafe Simulator yakında gelecek. Daha çabuk gelmek istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ee, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz bug bulursam arkadaşlar yine size göstereceğim. Hasan Cafe. Hoşçakalın. Bay bay.